Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Namazla ilgili hadislerimiz. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Miftahul cenne es-salah ve miftahus salati el-vudu. Cennetin anahtarı namazdır ve namazın anahtarı abdesttir. Evet, abdestsiz nasıl namaz kılamıyorsak, namazsız da cennete giremeyiz. Namaz cennetin anahtarıdır. Bu, bu önemli. Hadis-i şerifte bize bildirilen, verilmeye çalışılan bu mana çok önemli. Miftahul cenneti es-salah. Cennetin anahtarı namaz. Nasıl ki evlerimizin bir anahtarı varsa, dükkanlarımızın, arabalarımızın, kasalarımızın bu dünyada bir anahtarı varsa ve onunla içeri giriyorsak, cennete girmek için de tabii ki ilk önemli olan iman ama daha sonra namaz. Ve namazın anahtarı abdesttir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yine bir başka hadiste miftahus salati et-tuhur. Namazın anahtarı temizliktir. Ve tahrimuha et-tekbir ve tahliluha et-teslim. Başlangıcı tekbir iledir. Namazın bitimi ise selam iledir buyuruyor. Namaza abdestli başlıyoruz. Başlarken Allahu Ekber diyerek başlıyoruz ve sonunda da selam vererek namazımızı bitirmiş oluyoruz. Sizden biri namaz kılarken aslında Rabbi ile özel olarak konuşmaktadır buyruluyor. İnne ahadekum izâ sallâ yunaca rabbehu. Sizden biri namaz kılarken aslında Rabbi ile konuşmaktadır. Yunaci rabbehu. Rabbine münacat etmektedir. Rabbine yalvarmaktadır. Rabbine kendini arz etmektedir. Onun huzurundadır. İçindeki bütün her şeyi sanki ona arz eder. Allah'a kul olduğunu ikrar eder. Ve namaz kılmakla nasıl huzur bulduğunu, sekinet üzere olduğunu görmüş olur. Evet, daha önce de söylemiştik. Ra'sül emri el-İslam ve amuduhu es-salah. Bu işin başı İslam'dır ve İslam'ın direği namazdır. Allah'a teslim olmaktır. Öyleyse Allah'a teslim olalım. Namazlarımızı bırakmayalım. Kulun ilk çekileceği, hesaba çekileceği şeyin namaz olduğunu asla unutmayalım.
Müslüman bir kimse mescitleri namaz ve zikir için kendine yurt edindiğinde Allah onun bu durumuna gurbetten dönen kişiye ailesinin sevindiği gibi sevinir. Mescitler yurdumuz olsun, seccadeler arkadaşımız olsun. Gece okunan Kur'anlar yoldaşımız olsun. Kur'an okumayı öğrenelim. Kur'an-ı Kerim okumayı bırakmayalım. O bizim hayat kitabımız. O bizim hayat arkadaşımız. Bize rehberlik edecek, kılavuzluk edecek önümüzdeki imamımız Kur'an olmalı. Öyleyse Kur'an-ı Kerim okuyalım, namazlarımıza devam edelim. Hepinize çok teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Şerif İlim Akademisi olarak derslerimize devam edeceğiz inşallah. Abone olmayı unutmayın diyoruz ve bu dersleri yayarsanız da ecre ve sevaba nail olursunuz inşallah. Allah'a emanet olun.